Selam. Arkadaşlar bugünden çantamı hazırlayacağım. Ben daha çantamı hazırlamamıştım. Bir kaç gün kalacağız. Sayıtları aldıktan sonra. Nerede kalacağız bilmiyorum. <laughs> Ben ortasından almaya başladım. Şimdi kardeşimi Manisa'dan almaya, yani köyden almaya gideceğiz. Ve ben de bunun çantasını hazırlıyorum. Ve sizlerle beraber hazırlamak istedim. Bu benim ilk... Ne oldu? Bu benim ilkokuldan kalma bir şey. Bir ya da ikinci sınıftan, birinci sınıftan kalma bir kalem kutu. Ve böyle makyaj malzemelerimi bunun içine koydum. Bir de şöyle Avon'un makyaj çantası var. Şimdi buraya e, kullanacağım, götüreceğim malzemeleri koyacağım. O yüzden bir hepsini çıkarttım bunun içindekilerini, tamam mı? Ustura. Öncelikle usturayı bir koyalım. Sonra arkadaşlar Manisa'ya önce gideceğiz. Bizim arabayla. Bizim araba daha çıkmadı. Kendi istediğimize göre araba olacak. Bir de arabamızın üstü açılıyor. Ama üstte bir camı var. Orası açılıyor. Böyle tamamen üstü açılmıyor yani. Öyle düşünmeyin. Zaten arabayı göstereceğim falan. Kardeş yani köyde falan video çekerim. Ama dört beş gün bir yerde kalacakmışız. Nerede kalacağımızı bilmiyorum. Anneme dedim ki yani kardeşimi aldıktan sonra başka bir yere gidecekmişiz. Ama nereye gideceğimizi, nerede kalacağımızı bilmiyorum. Annem dedi ki işte dört beş gün kalacağız dedi. Yani üç dört gün kalacağız dedi. Ee, sen de çantanı hazırla dedi. Çantana iki üst, iki alt olmak üzere. Bir de giderken giyineceğin kıyafetleri giyineceksin dedi. Onları al dedim. Bir de kardeşim şey diyordu. Ee, bizim eve, yani şimdi kardeşlerimi aldık ya, Sait adı, kardeşimin bir tanesinin adı, o, o dedi ki bizi aldıktan sonra eve giderken Urla'da durarız, denize girelim dedim. O yüzden ben mayamı da alıyorum. Önce bir makyaj çantamdan makyaj malzemesi seçelim. Hepsini bir çıkartalım önce, değil mi? Kızlar. Makyaj malzemelerimi çıkartıyorum. Benim videolarım neden izlenmiyor? Emek veriyorum. Şuralarda daha dolu. Şu şekilde. Dolu buralar böyle. Şimdi kullanacaklarımı buraya koyacağım. Kullanmayacaklarımı tekrar buna koyacağım. İçi bunun tamamen boşaldı. Bunun içi de tamamen boş. Bir tek ustura var. Ee, ilk başta bunu almıyorum. Bandana arkadaşlar. Bunu koyuyorum. Pudra. Pudrayı da kullanmayacağım. O yüzden buraya koyalım. Bunu kullanmayacağım. O yüzden bu arkadaşlar şey Golden Rose'un Lubit Matte Lipstick. Yani bunu halam almış. Bunu çöpe atacaktı. Hangi akıllı aldım dedi bunu. Ben dedim ki, halam dedi ki kullanacaksan sen al dedi. O yüzden ben aldım. Oyuncaklarıma makyaj yaparken falan bunu bazen kullanıyorum. Yani o yüzden aldım. <laughs> Benim tuş peki. Bunu o yüzden ama almayacağım yanıma. Bu maskaramı alacağım. <laughs> Milattan önce kalma. Bayağıdır uzun bir süredir var. İçine daha biraz da olsa var. Ve gerçekten aşırı güzel. Ben bunun başlığını değiştirdim. Bunun kendi başlığı da güzel açıkçası. Ama bu başlığı taktım. O başlık bunun kendi maskarasının içinde. Bu akmıyor. O yüzden mükemmel. Bunu alıyorum. Şu anda yanıma götüreceklerim. Şu kapatıcım. Bunu alıyorum. Ve bu kapatıcım. Bunu da alacağım. İçine krem koymuştuk bunun. Biliyorsunuz ki ya da bilmiyorsunuz. Ve N Y X'in şu dudak yağı. Fat Oil, Lip Oil. Bunu alacağım. Ee, sünger. Şöyle küçük bir sünger. Sonra Maybelline New York'un şu lipstick ya da yani lipstick değil, lip balm diyebiliriz. Yani lip balm. Bunu alıyorum. Bu bayağı pahalı bir şey. Ve benim dudağıma yakın bir renk almıştım. Sonra Gold, Golden Rose'un şu o e, Maybelline New York'a benziyor ama bu daha da yoğun ona göre. Aynısı yani ona para vereceğinize Maybelline New York'a para vereceğinize gidin bunu alın. Aynısı çünkü renk falan. Sadece birazcık daha bu yoğun böyle. Bu makyaj süngerimi de alacağım. Gene aynısından. Alayım yani. Niye almayayım? Bunu alıyorum. Bir şekilde. Bunun diğer başlıkları da vardı. Bim'den almıştım da onlar nerede bilmiyorum. Bu iki başlığı şu anda yanımda. Şunu alacağım. Lip balm. Baya güzel bir lip balm. Sonra şu lip balm'ı alacağım. Flormar'ın. Bunu Bim'den almıştım. Çilekli. Çok güzel. Ama kaç T L'ye aldığımı hatırlamıyorum. Toku. Jumbo Gloss. Bunu alıyorum. Note'nin şöyle bir tinti var. Ben bunu e, böyle oje şeklinde kabı. Ben bunu gene <laughs> şeyden aldım. Kaç T L aldım hatırlamıyorum. Bu böyle çok sıvı. Böyle su gibi. Bim'den aldım. Kaç T L aldım hatırlamıyorum. Bir iki yıl olmuştur. Yani bir yıl olmuştur. Şu lipstick. Bunu alıyorum. Arkadaşlar ağzına kadar doldu bu. Çok şey alıyorum ben ya.
Bak mesela bunu almayalım. Bunun içinde zaten az var. Bunu almayalım. Bunu almayacağım, bu maskarayı. Çünkü gerçekten inanılmaz derece akıyor ve gözümü biraz geçtikten sonra falan yakıyor, acıtıyor, böyle batıyor gibi oluyor içi. Bunu da almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunu da almıyorum. Bu da Note'nin. Note. Not. Söyleyemiyorum. Bunu da almıyorum. Zaten bu kırılmıştı. Bir de sizlerle makyaj yaparken kırıldı. Bunu almayacağım. Bu maskarayı da almayacağım. Pembe bir maskara bu. Suya dayanıklı aslında, alabilirim. Ama almak istemiyorum ya. Büyük ihtimalle orada çok makyaj yapmam. Bunu da almayacağım. Bu lip balm'ı da almayacağım. Eyeliner'ımı da almayacağım. Bunu da ben acaba ne düşünerek aldım biliyor musunuz bunu? Bu lip gloss ama sim. Sadece sim böyle. Bunu Hatay'dan almıştım. Bunu kabına aldanıp aldım böyle çok tatlı olduğu için. Ve yirmi beş T L'ydi. Aşırı ucuz diye aldım. Hangi kafayla? Ay bir de şunu alayım, kırmızı ruj. Son. Tamam. Bunu ve şu Maybelline New York'un kapatıcısı. Bunu almıyorum. Koyalım yani. Okey. İyice doldu burası. Kapanacak mı? Kapanır. Kapandı. Okey, makyaj malzemelerim bu kadar. Ama toka koyalım. Zaten toka takarak gideceğim ama bir tane daha toka koyayım, yedek olsun. Bulunsun burada. Takı koysam mı diye düşünüyorum da. Zaten küpe takarak gideceğim. Bunu koyayım. Çapraz mayam var. Sizler denemiştik. Oldu baya. Onu alacağım maya olarak. Bir de labubumu alacağım. Bu kafası biraz <laughs> yamuk ama olsun. Sırada üstler var. Sıradaki şeyler. Haydi bakalım, en zor olan görev. Çünkü benim için zor. Seçmek gerçekten inanılmaz derece benim için zor çünkü bir sürü kıyafet olduğu için zorlanıyorum. Şöyle bir bakıyorum ama Bulamıyorum. Şu şekilde. Uzun bir üst alalım bir dakika. Hmm. Bak. Bunu alacağım. Bir. Birinci altım okey. Birinci altım okey. Pijama da seçelim. Kızlar pijamasız olmaz. Eh. Pijamalarım altta ama bu üstteydi. Hello Kitty pijamamı mı alayım? Yoksa yoksa e, yılbaşı temalı mı alayım? Short pijama almayacağım. Hello Kitty alacağım çünkü çok tatlı. Bana göre. Ee, üst olarak aslında şunu seçebilirim ya. Bunu mu seçsem? Güzel. Bu güzel bence ya. Bunu seçeyim ha. Ne dersiniz? Bunu seçeceğim. Çünkü güzel bence böyle. Kolsuz. Belki bunu seçerim. Pantolon bu arada alacağım bir de. Pantolonum şuradaydı. Bilmiyorum, pantolon almasam mı? Alacağım. Tamam. İkinci altın. Okey. Ama şort almam lazım benim ya. Ha. Tamam, şortla giderim. Bu pantolonu da alırım ama. Şortla gidip pantolon alacağız. Ne zaman gideceğimizi bilmiyorum. Saçım bu şekilde mavi, neyse. Çok sevdim mavi rengi ama dün tekvandoda bayağı ak- aktı yani. Parmaklarım falan şöyle boya oldu. Tekvando üstüm beyazdı. O boya oldu. Ensem, şöyle yüzüm, şuralar, kulağım falan boya oldu, mavi boya. Yeni boyadığım için çünkü. Bu arada dün. Şimdi üst alacağız.
Hmm. Arkadaşlar sevdiğim üstleri ben alıyorum. Hepsini seviyorum da. Bunu alacağım. Üst olarak pantolonla bunu kombinleyebilirim. Tamam, pantolonla bu çok güzel olur. Ya ama bunu almasam mı? Başka bir üst daha seçeyim. Ama ne seçeceğim? Ne seçeceğim? Bir sürü burada üst var. Animeli üst mü seçsem? Kardeşim almıştı. Bence bunu seçeyim çünkü uzun zamandır giymiyorum. Bunu seçeceğim. Ama bunu da yedek olarak alsam mı diyorum. Almayacağım ya. Animeli üstle mi gitsem? Animeli üstle gideyim. Bence. Bence animeli üstle gideyim çünkü bunu kardeşim bana almıştı. Bununla da giderim çünkü kardeşim aldı, sevinsin. Bu arada kardeşlerimle gezerken falan çekerim. Çanta. Şöyle üstü. Bir dakika durun bebişler. Sinek ısırmış. Bunu bir koyayım. Ben pijama üstü almadım. Bir dakika. Pijama üstü almadım. Pijama üstü almam lazım. Uf, yoruldum. Gerçekten seçmek çok zor geliyor bana. Hmm. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Arkadaşlar ben Level C beş babanın en güzel kızları. Şunu alacağım. Bunu normal olarak, normal günlük olarak giyiniyorum, tamam mı? Ama pijama olarak da giyindiğim oldu bir kere. O yüzden giyinebilirim diye düşünüyorum. O yüzden pijama üstü olarak bunu alacağım. Şimdi iç çamaşır alacağım. Onları göstermeyeceğim tabii ki. Salak mıyım ben? Göstermeyeceğim tabii. He, bu arada ayakkabı alacağım. O yüzden çorap seçeceğim. Nike çorap alıyorum. Ve bir tane daha alacağım. Tamam. Bir de tarak alıyorum. Bir de saç bakım sütümü alıyorum. Ee, okul çantama koymaya karar verdim ama şu küçük. Çantamı aldım. Bu. Çanta olarak bunu seçeceğim. Şu anda biraz kötü gözüküyor çünkü kameram kırık. Kameram kırık olduğu için kötü gözüküyor.
Şöyle kıyafetlerimi bir koyayım. Makyaj çantamı. Her şeyimi şuraya koyayım, beraber şey yapacağız. İlk başta labubumu takmakla başlayacağım. Buraya bak. Bunun kendi süsü vardı, maymun. Ben onu ne yaptım hatırlamıyorum. Ama artık yok. Evet, labubumu çantaya taktım bu şekilde. Ay çok tatlı gözüküyor. Makyaj çantam içinde bir tane şöyle şeyi var bak. Şu buraya koyacağım. Bu çanta bana büyük gelecek, evet. Saç bakım sütüm bu arada, bunun içinde e, keratin var ve kolajen var. Ve pek işe yaramıyor arkadaşlar yani. Ben işe yaramıyor bence. Ve ben bundan bir tane paket bitirdim. Yani paket dediğim o bir tane bitirdim. Bundan bir tane bitirdim. Bu yeni olan. Çok kullanmıyorum. Bu kadar kalmış zaten. Sürekli ve devamlı olarak kullanmıyorum. Eskiden devamlı olarak kullanıyordum. Şimdi tarağımı buraya koyacağım. Artık devamlı olarak dediğim gibi kullanmıyorum. Kullanmıyorum. Çorabı. Bir dakika, iç çamaşırlarımı da buraya koyacağım. Tamam. Şurayı bir kapatayım. <sighs> Çanta durmuyor. Pijamam. Üstüm. Video size çekmeye çalışırım. Pantolonum. Devam edelim. Bu arada aa, diş fırçamı koymayı unuttum. Şu diş fırçamı koyacağım. Bir dakika. Koydum. Ve diş macunumu. Pijamam. Den den den. Gereksiz şeyler koymayacağım. Bakıyorum böyle. Aklıma gelecek bir şey varsa koyacağım. Ve bir dakika şurayı bir açayım. Bir dakika.
Mayamı. Mayamı. Her şeyi niye arkaya sığdırmaya çalışıyorum ki ben? Ve bunu her şeyi arkaya sığdırmayalım. Dop dolu gözüküyor şu anda çantam ama dop dolu değil. Oldu. Uzun video istemişler arkadaşlar. Al sana uzun video. Ama izlemiyorsunuz. Daha unuttuğum şeyler olursa onları da sonra ekleyeceğim. Bu arada bizim kedilere kim mama verecek ya da kim su verecek diye sorabilirsiniz. Ben gitmeden önce onların her yere su koyacağım. dört beş tane yere ya da daha çok yerlere mama koyacağım. Gideceğimiz gün. Ve aç kalmayacaklar. Ama şimdi okey, onları başka kediler yer, o da doymayabilirler. Evet. Halama, dedeme ve babaanneme dedim ki ben biz gittiğimizde, ben gittiğimde yani bizim kedilere su, mama verirsiniz dedim. Onlar tamam dedi. Yani aç kalmayacaklar. Ona sıkıntı etmeyin. Ama bizim kuş var. E kuşa kim mama verecek? Kim su verecek? E tek kalacak hayvan. Onu belki götürebiliriz. Bilmiyorum. O kuşu belki götürebiliriz. Belki götürürüz. Bilmiyorum yani. Bu arada babama köpek almak için zorluyorum. <laughs> Diyorum ki baba barınaktan köpek alalım diyorum. Ve bugün gene diyeceğim. Babam da <laughs> bir şeyler diyor işte. Bu saçımın mavisi gerçekten çok güzel. Bay bay. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Görüşürüz.